Bu fotoğraf 19 Kasım 2022 günü çekildi. 19 Kasım'da. Bunun tweet'i de var. Buğra Kavuncu'nun attığı bir tweet. Ve bu fotoğraftan bizi Buğra Kavuncu, İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu haberdar etti. Gelelim fotoğrafa. Şimdi Yavuz Ağıralioğlu'na dikkat edin bu fotoğrafın içerisinde. Mesela ben bugün yazı yazdım. Bu dün akşam da CNN yayınında bu konuyu konuştuk. Ben Engin Altay'ın Yavuz Ağıralioğlu için işte Meral Akşener onun kulağını çeksin gibi söylemlerini şık bulmadığımı söylemiştim. Ve Yavuz Ağıralioğlu'yla zaman zaman karşı karşıya geliriz. Bugün yazımda ifade ettim. Zaman zaman eleştiririm, zaman zaman tartışırız. Ama özünde biz Yavuz Ağıralioğlu'nu vatansever bir siyasetçi olarak biliriz. Bunu bilmekle beraber bunu bir köşeye koyun. Ama bu fotoğraf başka şeyler söylüyor. Şimdi biz bugün onu da konuşalım. Yavuz Ağıralioğlu'nu savunmak gerektiğinde savunuruz. Yermek gerektiğinde de yereriz. Herkes için geçerlidir bu. Şimdi 19 Kasım'da bu fotoğraf içinde yer alan Yavuz Ağıralioğlu bize bu ziyaretin amacını, niye bir araya geldiklerini, bu toplantıda İmamoğlu'yla ne konuştuğunu açıklamalı. Ben tahmin edeyim. Mesela Twitter'da sormuştuk. Kim bu arkadaş? İmamoğlu'nun fotoğrafa göre solunda, kendisine göre sağında yer alan lacivert takım elbiseli arkadaş kim? Niye Buğra Kavuncu değil de, niye Turan Çömez değil de, niye Yavuz Ağıralioğlu değil de o sağında duruyor? Çünkü o kişi İYİ Partili Hayrettin Nuhoğlu. İBB ile aynı zamanda kendisi bir iş adamı. Geçmişte MHP'de görev yaptı. Sonra İYİ Parti'ye katıldı. Trabzonlu. İmamoğlu'nun babasıyla da arkadaşlığı var. İYİ Parti'den de milletvekili. İBB ile de iş yapıyor. Bu fotoğrafta İBB ile iş yapan başka insan var mıdır? Mesela soruyorum. Yavuz Ağıralioğlu İBB ile iş yapıyor mudur? Bilmiyorum.
Yavuz Ağıralioğlu neresi? Trabzonlu. Hayrettin Nuhoğlu da Trabzonlu. Turan Çömez Londra'dan geldi. Buğra Kavuncu ile ilgili Zafer Partisi neydi? Ümit Özdağ. Ümit Özdağ'ın neler söylediğini, Enver Altaylı falan bunları biliyoruz. Enver Altaylı'nın yeğeni diyor Buğra Kavuncu'ya. Osman Kavala da Meral Akşener'in özbeöz kuzeni. Şimdi bir fotoğraf var elimizde. Bu fotoğrafta bize çok şey anlatıyor. Ne konuştular? İYİ Partililer zırt pırt Ekrem İmamoğlu ile niçin bir araya geliyorlar? Meral Akşener kazanacak bir aday istiyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'na itirazı vardı. Ve o ara 19 Kasım'da bu fotoğraf karesinde yer alan Yavuz Ağıralioğlu bir hafta sonra çıktı ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağını söyledi. Hani bu kıyametin koptuğu, Yavuz Ağıralioğlu'nun kulağı çekilsin dendiği o tartışmadan söz ediyorum. Engin Altay çıktı dedi ki Meral Akşener Yavuz Ağıralioğlu'nun kulağını çeksin. Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak bir adaydır. Hatırlıyorsunuz yeni. Dün akşam da tartıştık. Ben de iddia ettim ve hala iddia ediyorum. Yavuz Ağıralioğlu'nun bu çıkışından Genel Başkanı Meral Akşener'in haberi var. Meral Akşener'in bilgisi dahilinde Yavuz Ağıralioğlu bunları söylemiştir. Çünkü İYİ Parti Ekrem İmamoğlu'nu aday yapmak istiyor. Ekrem İmamoğlu da aday olabilmek için İYİ Parti'nin yörüngesine girdi. Duygusal ilişkileri de had safhada. Ekrem İmamoğlu kendisinin gerek İBB Belediye Başkanı olmadan önce gerek sonrasında can ciğer kuzu sarması olduğu HDP ile köprüleri atması da bu planın bir parçası.
Yavuz Ağıralioğlu durduk yere Kemal Kılıçdaroğlu'na kılıcı çekmedi. Biz bir hafta kadar önce yaptığımız İmamoğlu istifaya hazırlanıyor. Ver onu. Bak biz bir hafta önceden gördük bu işi. Hikayesi öyle laf olsun diye atılmış bir başlık değil bu başlık. Programın başında söyledim ya, biz 10 gün 15 gün önceden bu işi takip ediyoruz diye. Aş, iş, aş, Haydarbaş. Oğlu Hüseyin Baş. Neydi partisinin adı? BTP. Bağımsız Türkiye Partisi. Şimdi Bağımsız Türkiye Partisi, bu arkadaş da Trabzonlu, İmamoğlu'yla iyi ilişkileri olan, fırsat buldukça İmamoğlu'nu arkalayan, destekleyen Hüseyin Baş'ın, yani 0000 bilmem kaç oyu var Hüseyin Baş'ın, bayram değil, seyran değil, Millet İttifakı'na dahil edilme fikri nereden çıktı diye konuşmuş, hatta sormuş. Size sormuştum çocuklar. Siz bilememiş ve ben izah etmiştim. Çünkü altılı masada önümüzdeki süreçte kim aday olsun diye bir oylama yapılacak. O oylamada halihazırda Kılıçdaroğlu kendi oyuyla birlikte kendi adaylığını masadan çıkarabilir. İşte bunun engellenmesi için Hüseyin Baş hamlesi geldi. Kim tarafından? İmamoğlu tarafından. İmamoğlu İYİ Parti ittifakı tarafından. Fakat masanın diğer üyeleri uyandılar. Bir bit yeniği var bu işte dediler ve buna müsaade etmediler. Biz bunu 10 gün önce söyledik. Daha dün galiba bazı gazeteci arkadaşlar yeni yazıyordu. Sanki yeni duymuşlar gibi. Sanki kendileri bulmuşlar gibi. Önemli değil. Aklın yolu bir. Geç de olsa bunu görebilirler. Şimdi gel fotoğrafa. Bu fotoğrafta bir de gazeteci var. Hangisiydi o?
Baştan ikinci abi. Sağdan ikinci.
Bu taraftan ikinci.
Evet.
Lacivert takım elbiseli.
Evet.
Kırmızı mı? Kırmızı kravatlı. Yani ekranın sağından ikincisi. Ahmet Çelik. Yeni Çağ gazetesinin sahibi Ahmet Çelik de burada. Yeni Çağ gazetesine bakın. Hüseyin Baş haberlerinden, BTP haberlerinden geçilmiyor. İYİ Parti haberleri, BTP haberleri. İlginç. Bana inanmayan programdan sonra girsin baksın. O da burada. Sonra ne konuştuk biz? Niçin Hüseyin Baş, yani sadra şifa, derde deva oyu bile olmayan bir parti niçin Millet İttifakı'nda yer alsın diye diretilir? Aslında Meral Akşener başlangıçta, benim anladığım kadarıyla ya da masadaki diğerleri de başlangıçta uyanamadılar. Mesela Gültekin Uysal o masada ne işi var? 0,0000007 James Bond. O kadar oyu var. Ama o neticede elini kaldıracak, altılı masada elini kaldıracak bir isim olduğu için ve Kemal Bey lehine el kaldıracağı için masaya monte edilmiş. Bunu sonradan anlıyoruz. Ha öyle mi diye Meral Akşener de Hüseyin Baş üzerinden bir operasyon çekti ama masaya kabul ettiremedi. Burayı da anladınız. Tüm bunlardan CHP Genel Merkezi'nin haberi oldu. Tüm bunlardan. Ekrem İmamoğlu'na uyarılar gitti. Gitti ama Ekrem İmamoğlu şimdi bu fotoğraftan önce de gitti. Bu fotoğraftan sonra da gitti. Ama Ekrem İmamoğlu ikna olmadı. Daha doğrusu dinlemedi. Kulak asmadı. Çünkü bir an önce Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan istifa edip kendisini tırnak içerisinde bu yükten kurtarması gerekiyor aynı zamanda. Sebep İBB'yi batma noktasına getirdi.